Ya ağlama, hayır. Hayır, sıkılmadım. Ee, sadece e, bazı olayları çözümlemeye çalışıyorum diyelim. Bu arada gerçekten resim çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Beğendin mi gerçekten?
Evet.
O zaman sana yazdığım şiiri de okuyabilir miyim?
Hayır. Okuyamazsın.
<laughs>
Ya ağlama artık. Ağlama. İyi, tamam oku hadi.
Gözlerin miydi güneşe dokunan? Yanakların mıydı o çilek çilek? Dudakların mıydı beni çeken yoksa? Aşkım. Yoksa sen benden sıkıldın mı?
Ya, ya, ya yok abi ya.
<laughs>
Ya sıkılmadım. Yani sadece e, dediğim gibi yani o